E, seyahatlerde götürülüyor amforalar. Daha küçük ve daha küçük ve böyle kulplu oluyorlar genelde.
Bu müze Troya'nın beş bin yıllık geçmişine ışık tutan eserleri barındırıyor aslında. Bizim de acentamızın ismi buradan geliyor. Gel.
Ne yapıyorsun orada? Evet, hayır bir dakika dur.
E, yiyeceğim ama bir onu da çek.
Böyle kesme hareketi yok ama ya.
üç dört tane yerim. Ama bu tabii çok kişisel bir şey.
Çekiliş sayesinde gezmiş oldum.
Bugün Truva'dayız. Herkese selam.
Bugün neredeyiz?
Bugün Wilusa Tur ile Truva Müzesi'ndeyiz. Wilusa Tur'un sayfasında düzenlenen Truva Müzesi'ni görmeyen kalmasın projesiyle her çarşamba günü Truva Müzesi'ni ziyaret ediyoruz. Bugün beşinci turumuz. Truva Müzesi yaklaşık Çanakkale merkeze yirmi beş kilometre uzaklıkta ve müze kartla giriş yapılabiliyor. Müze kartlar altmış T L, her Türk vatandaşı uygulama üzerinden ya da burada kapıda müze kart sahibi olabiliyor. Müze kartı aynı zamanda bir yılda kullanabiliyorsunuz. Müze kart geçen bütün Türkiye'deki müzelerde, ören yerlerinde geçerli. Geldiğimiz bu Truva Müzesi iki bin on sekiz Troya yılında açıldı. Müzenin girişinde bizi bir Museum Shop karşılıyor. Museum Shop şöyle size kısaca göstereyim. Müzede birçok böyle ahşap ve tahta tatlı hediyelik eşyalar mevcut. Kendiniz için ve sevdikleriniz için böyle hatıralar buradan satın alabiliyorsunuz.
E, seyahatlerde götürülüyor amforalar. Daha küçük ve daha küçük ve böyle kulplu oluyorlar genelde. Bu e, cam ekranın altında görmüş olduğunuz şeyler de civarda bulunan seramiklerin e, parçaları burada dekoratif amaçlı konulmuş. Hemen e, girdiğimizde Troas bölgesiyle alakalı, burada bulunan antik kentlerle alakalı bir panomuz var. Troya zaten hemen e, yanı başımızda bulunan Truva Antik Kenti, Alexander Troas, az önce bahsettiğim İskender'e adanmış İskender Alexander olarak e, adlandırılıyor.
Troya, Homeros'un İlyada destanında geçen ünlü savaşın geçtiği yer. Bu müze kazılarda çıkan tarihi eserleri ve Troya'nın binlerce yıllık geçmişini sergiliyor. Troya kazılarında bulunan eserlerin büyük bir kısmı ne yazık ki yurt dışına kaçırıldı. Ancak burada sergilenenler hala Troya'nın görkemini gözler önüne seriyor. Troya aslında tek bir şehir değil, dokuz farklı döneme ait yerleşim katmanlarından oluşan bir arkeolojik alan. Yani bu şehir defalarca yıkılıp yeniden inşa edilmiş. Şimdi biraz daha derine inelim ve Troya'nın en önemli hazinelerine göz atalım.
Eski Hitit yazıtlarında bu bölgenin ismi tam olarak Wilusa olarak geçiyormuş. Burada haritada da gördüğünüz gibi bizim de acentamızın ismi buradan geliyor. Bu müze Troya'nın beş bin yıllık geçmişine ışık tutan eserleri barındırıyor aslında. Homeros'un İlyada destanında bahsettiği ünlü Troya Savaşı'ndan kazılarda ortaya çıkan hazinelere kadar birçok önemli eser var. Aynı zamanda UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan Troya'nın tarihine yakından bakmamızı sağlıyor. UNESCO Dünya Mirası Listesi'ndeki Troya'nın mirasını koruyor. bin dokuz yüz doksan beş yılında Troya Kalesi'nde bulunan bu Luvi mührü bir Troyalı e, katibe ait olduğu düşünülüyor. Aynı zamanda da Tunç Çağı'nın ilk yazılı belgesi. Bu mühürle e, sınırlardan geçip başka bölgelere giriş yapabilmeyi sağlıyor. Yani aslında dönemin ilk pasaportu diyebiliriz. Burada Troya kentinin bir minyatürü bulunmakta. Bu şu anda gördüğünüz çömlek aslında milattan önce üç bin yıllara ait olduğu düşünülen bir çömlek. Üzerindeki detaylara ve e, figürlere bak bakıyorsunuz. üç bin yıllara ait. Günümüze gelirsek bu çömlekten habersiz olup yapılan günümüz çömlekleri bunlardan. Aslında burada e, büyük bir kültür aktarımı da var. Bunu da görmüş oluyoruz.
Ne yapıyorsun burada?
Hafta sonu düğün var. Kuyumcuya gidiyorum. <laughs> Troya denildiğinde akla ilk gelen şeylerden biri de Priamos'un hazinesi. Yunanlı arkeolog Heinrich Schliemann bin sekiz yüz yetmiş üç yılında yaptığı kazılarda bu muhteşem altın takıları ve eşyaları buldu. Ancak ne yazık ki bu hazineyi yurt dışına kaçırdı. Bugün hazinenin büyük bir kısmı Rusya'daki Pushkin Müzesi'nde bulunuyor. Yine de burada Troya'nın zenginliğini gösteren birçok altın takı ve değerli eşyalar var.
Ne yapıyorsun orada?
Evet, şimdi Truva Müzesi'nin son katındayız. Burası üç katlı, çok geniş, gördüğünüz gibi büyük bir müze. Buraya geldiğiniz zaman en az bir, bir buçuk saatinizi ayırmanız gerekiyor.
Daha önce dediğim gibi burada beş bin yıllık bir medeniyetin aslında sadece savaş değil, bir şehrin kalıntıları var. Bunların çoğu kaçırılmış, birçoğu da hala şu anda çalışmalarla çıkarılmaya çalışıyor. Günlük yaşama ve savaşa ait birçok eser var aslında. Truva Müzesi turumuzun sonuna geldik. Burası sadece bir müze değil aslında. beş bin yıllık bir medeniyetin kapılarını aralayan bir zaman tüneli de diyebiliriz. Şimdi Truva Müzesi'nden sonra buraya çok yakın mesafede bulunan Tevfikiye Köyü'ne gidiyoruz. Tevfikiye Köyü de bir arkeoköy. Orada da detayları size göstereceğiz.
Opet Tarihe Saygı Projesi ile köyün her yeri sürekli olarak yenilenmektedir.
Evet, şimdi Tevfikiye Köyü'ndeyiz. Bu köy Arkeoköy olarak geçiyor. Bu köyün en meşhur tatlısını yemeye geldik. Yani globi tatlısı. Aynı zamanda Truva tatlısı olarak da geçiyor.
Evet, hayır bir dakika dur.
Ya yiyeceğim ama bir onu da çek.
Tamam.
Şimdi yiyorum.
Kesme hareketi yok ama ya. Güzeldi. Evet, buyurun.
Hafif bir tatlı. Güzel yenir. Yani ben bundan bir üç dört tane yerim. Ama bu tabii çok kişisel bir şey.
Hoş geldiniz diyorum öncelikle. Kafemiz Globi Kafe. Ee, buraya ait patentli Globi tatlımız var. Ee, beş bin beş yüz yıllık tarihi var bu tatlının. Tatlımız Truva kazılarından çıkan özel bir tatlı. Bal, irmik, e, kelle peyniri, süt, susam. Yani bütün malzemesi bu. İki günde yapılıyor neredeyse. Yani üç kez, üç kez, dört kez elden geçiyor. Yapımı çok zor bir tatlı ama çok lezzetli bir tatlı. Herkesi Globi Kafe'ye tatlımızı tatmaya bekleriz.
Teşekkür ettik.
Truva Müzesi'ne ilk kez mi geliyorsunuz?
İlk kez geldim.
Nasıl buldunuz?
Öğren yeri harikaydı. Müze ondan da daha harikaymış.
Beğendiniz mi?
Rehberimiz de harikaydı. Birçok bilgim pekişti. Herkesin görmesini ısrarla tavsiye edeceğim.
Ee, daha önce Truva Müzesi'ne gelmiş miydiniz?
Gelmedim. İlk kez geliyorum.
İlk kez. Nasıl buldunuz?
Çok güzeldi. Anlatılanlar, işte öğrenmiş olduğumuz şeyler. Ee, sadece tek bir yere takıldım. Kral öldükten sonra kraliçenin de öldürülmesi. <laughs> Öyle ama onun dışında çok güzeldi. Ben çok keyif aldım. Teşekkür ederiz.
Beğenmenize sevindik.
Evet, ben de ilk defa geliyorum müzeye. Daha önceden atı olan alana gitmiştim. Oraları gezdim.
Hı hı.
Orada tabii ki görsel başka şey yok yani, sadece savaş alanı var. Burada mü- müzeye hayran kaldım. Çok güzel hatıralarım oldu.
Bugün e, çok keyifli bir gündü çünkü gerçekten e, çok bilgili insanlar vardı grubumda, misafirlerimiz vardı. Onlarla bilgi alışverişinde bulunmak çok güzeldi, çok da tatlı bir gruptu. Müze gerçekten çok keyifli geçti.
Truva Müzesi'ndeydik. İlk kez mi geldiniz?
Evet, ilk kez geliyoruz.
İlk defa geldik.
Süper. Peki e, ben nasıl buldunuz? Neler hissettiniz?
Ya şöyle, sürekli etraftan duyuyoruz ama görsel bir şekilde görüp e, rehberin de anlatması aslında kalıcı olmasını sağladı. Yani çok güzeldi benim için.
Beğendiniz.
Evet, çok beğendim.
Sevindik. Siz neler hissettiniz?
Ee, aynı şekilde e, yani Troya'nın tarihini e, görsel olarak daha iyi güzel gördük. Daha güzel hissettik.
Merhabalar.
Merhabalar.
Truva Müzesi'ni daha önce ziyaret etmiş miydiniz?
Yok, ziyaret etmedim ama aklımdaydı. Çekiliş sayesinde gezmiş oldum.
Nasıl buldunuz peki? Neler hissettiniz?
Çok güzeldi. Tarih kokuyor her bir tarafı. Ee, bilgilendim, kültürlendim. Evet.
Rehberle gezmenin bir avantajını gördünüz mü?
Evet, bilmediğim konular hakkında bilgi sahibi oldum. Çok açıklayıcıydı. Çok beğendim. Tavsiye de ederim herkese.
Beğenmenize sevindik.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.